Süper ya. Abi az devam etsene, seni takip edecek ya, merak ediyorum. Ediyor mu?
Gel. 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 Gel hop. Yallah. Gel bakalım. Gel. Karıştırıyor bazen de kalabalık olduğu zaman bakın. Bazen karıştırıyor.
Evet. Doberman pahalı olunca ördek aldın sen de demek.
Gel. Gel. Gel yola bakalım.
Abi bu trafiği bilmez ha. Biliyor mu? <laughs> Başkasına da gitmiyor ha. O kadar insan var etrafta. Bazen seni karıştırıyor.
Ayşe de hasta, şey, Sümeyye hasta dedi.
<laughs> Adam süpersin ya.
Ben de kimseyle bir Ayşe'yle görüşüyorum. O da telefon açıyor falan.
Çay içmeye mi geldiniz şimdi? <laughs>
Birazdan da beni anne baba biliyor. Geliyor ayağımın dibine yaslanıyor yatıyor.
Geldiğinde ne kadarlık daha bu sana?
Bu yumurtadan çıkmıştı. Buralar hep kan da hala yani.
Allah.
Yumurtadan çıktı gibi yani.
Ha.
Ayağının biri kadar yoktu yani.
Tamam baksana ya, keyfi yerinde.
Hı hı. Aleykümselam.
Aleykümselam, ne haber Ayhan? Sağ ol.
Oturup çay içer misin?
İçelim abi ya, bir çay içelim.
Metin! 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 Sana zahmet iki çay söylesene. İki.
Ay şuna bak ya.
Bir de elden mısır var ya, pişmiş mısır. Öyle yiyor ki elinden böyle. Peynir, meynir hep kapıyor böyle.
Mısır peynir mi yiyor bu?
Yok aslında normalde yeşillik, normalde yeşillik yer.
Yeşillik mi yiyor normalde? Ha.
Ama tabii marulu falan da var. Normalde şu otları falan da yemesi lazım da bazen dalıyor yemiyor.
Hmm. Hmm. Bu şey hmm, inkübatör müdür ne diyor, onların ördeklerinden mi yoksa bu doğal mı?
Pekin. Herhalde Pekin bu.
Ha. Ya makine ördeği mi bu?
Makine öyle ama şöyle yani yumurta sonuçta anadan babadan yani.
He. Anladım ha, tamam.
Ha, döllenmiş, anlıyor musun? Makine yani. Ve anne çıkarsa on on iki tane çıkartır. Makine çıkartır yüz tane yüz elli tane.
Hmm, nereden aldın sen bunu?
Bunu pazarda satılıyor.
Pazardan ha.
Pazarda beş liraya satılıyor. Ben Havza'dan getirdim bunu.
Genelde yaşamıyorlar ki.
Niye? Şöyle.
Bilmiyorum yani, çoğu ölüyor.
Ben e, burada aşağı yukarı sekiz on tane büyüttüm burada on beş senede.
Hmm.
Hem de nasıl oluyor biliyor musun? Bu boyunlarının kalınlığı buraya geçiyor.
Yedim mi hepsini?
Yok yemem ben bunu kesip yiyebilir miyim?
Ne yaptın peki?
Ya? Köye arkadaşlara veriyorum, akrabalara.
Onlar kesiyor ya.
Onlar bakıyorlar biraz, ondan sonra daha kayboluyor gidiyor zaten.
Hmm.
Kesiyorlar yani.